Evet, güzel sokak kedilerimi doyuruyorum. Şu küçük yavru Bediş, Beşiktaş, Galatasaray, Boncuk. Bir de Fenerbahçe var ama o şu anda burada yok. Şu da yaşlı tekir. Onun da artık yaşını almış. Bunlara her akşam bu saatte geliyorum ama karınlarını doyuruyorum. Bu iyice yaşlandı. Bunu, bunu da elemiş eleğini astı ama bakıyoruz yine. Güzel kedilerim benim. Sokakta yaşayan işte güzel kedilerim. Bu boncuk benim has kedim has. Tamam hadi. Tamam özür dilerim. Hadi yemeğini ye gel. Gel. Tamam karışmayacağım hadi. Evet kedilerim burada. Sularını bu çöp toplayıcılar atıyor. Bunları topluyorlar. Buraya zulaladım. Sularını şimdi koydum. Suları full. Bidonumla da geziyorum zaten. Yaşlı tekir. Ya bu da yaşlandı ya. Yılların kedisi ama çok sevimlidir bu. Kendini sevdirir. Koşmaya da mecal yok. Bunlar da karınlarını doyuruyor benim güzel kedilerim. Galatasaray karnını doyuruyor. Beşiktaş orada. Fenerbahçe yok piyasada. Evet suları temiz. Buraya koydum sularını. Ovalara koyuyoruz. Sıcakta ancak bunlar böyle bu şekilde idare ediyor. Afiyet bal şeker olsun güzel çocuklarım.